Allah'ım diyor, senin zindanının bile çatısı bu kadar güzelse, dünyayı zindana benzetiyor. Zindanının bile çatısı güzelse cennetinin çatısı nasıldır diyor. Yani buradaki bildiğiniz bütün güzeller Allah'ın güzelliğinin gölgesinin, gölgesinin, gölgesinin zerresidir. Hangi şeyi güzel buldunuz? Bir çocuğun simasını güzel mi buldunuz? Denizi güzel mi buldunuz? Allah'ın cemal tecellisinin gölgesinin, gölgesinin gölgesidir. Zat tecelli etmez. Bazıları böyle kendini tasavvufla meşgul zannediyor. Zat tecelli etmez. Zat la taayyün makamındadır. İsim tecelli eder, sıfat tecelli eder. Çünkü zatı gösterecek ayna mahlukatta yoktur. Anladınız mı? Ne anladık? Zatı gösterecek ayna mahlukatta yoktur. Yani Allah'ı gösterecek ayna mahlukatta yoktur. Doktorun doktorluğunu görmek istiyoruz biz. Doktorun elindeki o bisturi diyorsunuz ya. Neydi o? Neşter. Neşteri görüyorsunuz. Elinizde bir ayna var, bir kamera var, ancak neşteri gösterebiliyor size. Neşterdeki küçük bir çentiği görüyorsunuz. Orada bir çizik attı, onu görüyorsunuz. Asar sanatını görüyorsunuz. Fiilini görüyorsunuz yani. Doktora hiç benzer mi? Neşterin attığı o çizik doktora benziyor mu? Doktordan bir parça mıdır? Hiçbir benzerliği var mıdır? Alakası var mıdır? Ama işaret verir. Mesela Medine dediğim zaman, haritada Medine'yi baktığımız zaman zihnimize Medine'yi düşürür değil mi? Haritanın üzerindeki Medine noktasına baktığımızda orada evet bu Arabistan'da şurası Medine, şurası Mekke deriz. Bilenler o haritayı diyebilirler. Zihne düşürür, akla getirir yani. İsterseniz Türkiye'de düşünün. Mesela götürdük, İstanbul'un olduğu yere bir nokta koyduk. Burası nere diye hangimize sorsak Türkiye, İstanbul deriz. Diyebilir miyiz? Deriz. Zihnimize düşürüyor. Peki İstanbul var mıdır orada? İstanbul'a benzer bir şey var mıdır? Boğaz var mıdır? Balıklar var mıdır? Eminönü'ndeki balıkçılar? Selimiye Camisi var mıdır? Süleymaniye Camisi var mıdır? Hiçbir tanesi yoktur. Sadece işarettir. Vahidi kıyasidir, ölçü birimidir. İşte bütün mahlukat Allah'a ait hakikatlere sadece ölçü birimliği yapar arkadaşlar. İşaret yapar ama kesinlikle Allah'a, Allah'ın zatına benzemez. Sıfatları hakkında, isim tecellileri hakkında, fiilleri hakkında küçücük bir fikir edinirsiniz. Hani o doktoru aynanın gösterememesi gibi. Aynamız, doktorumuz çok iri yarı, ebatlı, büyük, doktoru gösteremiyor. Aynamız ancak küçücük onun bıçağının ucunu gösterebildi bize. Akıllının birisi der ki doktor nasıl birisi? Bıçağın ucu gibi diye tarif etse o doktoru hiç anlamamış, hiç benzemez. Aynen öyledir. Zat-ı uluhiyet mahlukata benzemekten münezzehtir. Ayet-i kerimede nasıl diyordu? Leyse kemislihi şey'un. Allah'ın zıttı, niddi benzeri olmaz.
Evet, biz orada bir mutlak güzelle tanıştık. Burada kalmıştık. Sonsuz güzelle tanıştık. Sonra ayrıldık o güzelden. Ayrıldığımız günden beri herkese onu soruyoruz. Gördüğümüz herkese onu soruyoruz. Güle gidiyoruz. Aradığımız güzel sen misin diyoruz. İnsanlar makama gidiyorlar. Aradıkları güzeli bulacaklar. Bahtlarına ayrılık düştü ya. Ayrılık acısıyla göğüsleri delindi ya. İniltileri geliyor artık. O güzeller güzeller bandılar, tanıdılar. Ayrıldıktan sonra ızdırap başladı. İşte o andan itibaren gördükleri her güzel buldukları şeye, onu çağrışım yaptıran, tedai yaptıran her şeye o sen misin dedik. Yani paraya gittik, makama gittik, sorduk, bu sen misin dedik. Fakat paraya ulaşınca hayır, aradığımız orada bulamadık. Yine şairimizin ifadesiyle, gençler var kafalarını bulandırmış olmayayım. Kadından kendisinde olmayan isteriz, hasret yerinde kalır ve biz çeker gideriz. Neye vardın vardın da ufuk varmakla bitmez. Neye uğraşırsan uğraş, aradığın o değildir. Gittin servete ulaştın, servete ulaştı adam başı göklere ermiyor, görüyorsunuz. Bir gün İstanbul'da böyle Beşiktaş'ta arabayla gidiyorum. Böyle baktım insanlara, yerde yürüyenler gülüyorlar, şakalaşıyorlar. Lüks arabaların içindekiler suratları kasvetli. Yani ulaşamadınız, doymadınız arkadaşlar. Atınızı beslediniz diye sizin karnınız doymaz. Doyar mı? Doymaz. Cesedinizi beslediğiniz için hiçbir zaman ruhunuz doymaz. Kalp ancak Allah'la mutmain olur. İşte güzeller güzelini bulduk. Gittiniz karşı cinse sordunuz, kadına sordunuz. Aradığım güzel sen misin dediniz. Ulaşınca bakıyor ki adam yok, aradığı güzel bu değilmiş. Tamam, hasret yerinde kalıyor, çekiyor gidiyor. Eve diyor, sen ev işte o aradığın güzel sen misin? Yok, aradığın güzel ben değilim diyor eve ulaştıktan sonra. Ulan burası da dört duvar, ben her yerde kafamı yastığa koyuyordum. Dünyada taşınacak bir kuru başınız var, onu da hangi diyar olursa götürürsünüz. Değil mi? En lüks yerlerde de kaldık, Allah nasip etti. Öbür tarafta da kaldık. Yok diyor Hazreti Mevlana, uykuda zindan yahut saray farkı. O daha güzel söylüyor da hatırlayamadım cümleyi. Yani onun için dünya alemde bir uykudur ya, bu şeyde onu anlatıyor. Dinlen eğlen duy neler söyler sana, sızlanır hep ayrılıklardan yana, der ki sazlıklardan kestiler beni. O sazlıktan kesildi, ayrıldı. Acılar o zaman başladı. Sen Allah'tan ayrıldın, bütün acıların oradan başladı. Der ki sazlık, bir güzelden ayrıldım yani. Der ki sazlıklardan kestiler beni, dinler ağlar hep hem kadın hem er beni. Herkes benim bu acımdan ötürü ağlıyor. Bütün mevcudatın iniltisi Allah'ı aramakmış. Sular şırıl şırıl çağlayarak akıyor ya, deryayı arıyorlar, Mevla'yı arıyorlar yani. Sular bile çağlarken Allah'ı arıyorlarmış. Göklere çıkıyorlar, yere iniyorlar, koşturuyorlar, buhar oluyorlar, şekilden şekle giriyorlar. Aradıkları hep Allah'mış. Bütün mevcudat Allah'ı arıyor. Sonsuz güzeli. Güzel sensin Allah'ım der gibi Hazreti Mevlana böyle başlayarak Hem kadın hem er beni, göğsü göz göz ayrılık derdisindedir. Sen o gün benden işit özlem nedir diye böyle bir giriş yapıyor. Şiirin devamı aklıma gelmedi. Herhalde bu kadarlık da yeter.